Suizan, yani zannettim. Kötü zanda bulunmak. Ondan sonra tecessüs, ayıp araştırmak ve gıybet. Bu üçünden bahsedeceğiz inşallah. Estağfirullah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu içtenebu kethiran minez-zanni inne ba'de zanne ismun. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ey iman edenler, zandan çok kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Şimdi bundan biraz bahsedeceğiz. İlk önce sıra sıra gidelim ki konuyu anlayalım. Suizan, kötü zanda bulunmak. Yani bizim en hoşumuza giden işler. En çok favorimiz. Bir şey gördüğümüz zaman illa ki onun hakkında kötü bir yorumumuz var. Yani hiçbir şey hakkında biz güzel düşünme gibi öyle bir huyumuz, şeklimiz, şemalimiz yok. Yani bir adamla bir kadını yan yana gördüğümüz zaman illa ki hemen bir kulp buluyoruz abicim. Ulan şunun, ulan var ya kesin manitası, kesin ulan bunlar var ya şöyle. Arkadaş belki teyzesinin kızı, belki amcasının kızı, belki süt kardeşi, belki Almanya'dan gelen bilmem neyi. Helalidir, mahremidir. Ama bizde ne var abi? Oo bunlar kesin diyor mercimeği fırına verecek. Ulan eve de girdiler. Aa falan. Hemen böyle. Bu iş adamı cehennemin dibine sokacak kadar büyük bir iş. Yani bu basit alınacak bir iş değil. Zannediyorum demek ne demek biliyor musun? Uyduruyorum. Atıyorum. Ya tutarsa. Yani bir adamın yanında birini gördüğümüz zaman illaki oradan kötü bir şey. Ya adamı erkek de olur kardeşim. Ulan şunun yanındaki tipine bak lan. Eşkal mi? Ulan hırsız mı? Hırsız, at hırsızına benziyor. Bizim kafalar böyle. Adamın şekli şemali düzgün değilse abi, parlak böyle düzgün temiz değil, grand tuvalet değilse, ulan bunu diyor tipine bak, tipinde de meymenet yok. Ulan diyor bu ayyaş mıdır, berduş mudur, necidir lan bu diyor. Şimdi gerçi herkese ulan FETÖ'cü mü lan bu diyorlar. Herkese aynı kulp. Bu suizandır. Bu haramdır. Bununla alakalı bir örnek vereceğim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşlerinden bir tanesiyle yol kenarında konuşurken sahabilerden bir tanesi gördü, hemen kafasını çevirdi. Efendimiz ona seslendi, hemen buraya gel dedi. Bak dedi, bu benim hanımım. Sahabe dedi ki ya Resulallah, ben dedi bir şey, yani aklımdan kötü bir şey geçmedi. Ben hani niye bana böyle geldiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki şeytan dedi sizin damarlarınızda dolaşıyor dedi. Aklına kötü bir şey gelmesin. Fitne gelmesin. Bak sahabinin aklına bir şey geçti mi? Geçmedi. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim bunları öğrenmemiz için o sahabeyi yanına çağırdı. Aklına bir şey gelmesine gerek yok. Şeytan sana vesvese verir. Ya peygamber de olsa ya şeytanın işi bu kardeş. Şeytan Allah'ı inkar ettiriyor. Peygamber Efendimiz'e bir iftira attırmayacak, suizanla bulundurmayacak değil mi? Bu işler ince mesele.
Bu zan meselesinde de şöyle bir önemli bir şey var. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben sizin zannınız üzereyim. Allah Celle Celaluhu diyor ki siz beni nasıl zannederseniz ben size karşı öyle muamele edeceğim. Bugün Müslümanların çoğunun en büyük sıkıntısı Allah beni affetmez. Bu ne demek? Bu zandır işte. Allah beni affetmez. Ben diyor cehennemin dibine gireceğim. Allah diyor ki siz beni nasıl zannedersiniz ben yarın size öyle muamele yapacağım. Bu adam kendini cehennemin dibine sokuyor. Kendi diliyle. Bak Allah'a kötü zanda bulunmak haramdır. Adamı kafir bile edebilir. Allah Celle Celaluhu'ya karşı her zaman hüsnü zanda bulunacağız. Ben günahkarım ama Rabbim rahmetine sığınıyorum. Ben bunu çok söylüyorum kardeşim. Günahımız eşek yüküyle. Herkesin günahı başına açmış ama kimsenin umurunda değil. Günahımız var diyeceğiz ki Allah'ın rahmetine sığınıyorum. Çünkü kimse yaptığı amellerle bile cennete giremiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabahlara kadar namaz kılmasına rağmen Efendimiz bile amellerinden sebep cennete giremiyor. Allah'ın rahmetinden cennete giriyor. Biz bugün neyin kafasını yaşıyoruz? Dedik ya adam iki rekat namaz kılıp kendini Evliyaullah ilan ediyor. Allah selamet versin.
Amin.
Şimdi şöyle bir şey de var. Adam diyor ki ya diyor bu adam diyor camide namaz kılamıyor, kesin diyor evde namaz kılmıyordur bu. Ya arkadaş gördün mü? Yok. Ya öyledir. Ya arkadaş bak dedim ya zan ya suizan eşittir atmasyon. Anlayacağınız dille konuşuyorum. Atmasyon atıyorum tutarsa. Ya sen o adamın evde namaz kılıp kılmadığını nereden biliyorsun? He? Ya adam yanımıza namaz kılıyor. Ama diyor ki ya diyor bu burada kılıyor ama diyor, evde kesin kılmıyordur bu. He? Bu işler adamı ateşe sokar. Bu iş iftiraya da girer. Bak 7 kebair günah var. 7 kebair günah. Bu günahlardan Allah'a ortak koşmaktan sonraki günahların başında gelen iftira. Bu da iftiraya girer. He? Allah muhafaza. Dikkat etmek lazım kardeşim. Zannın mübah olanı nedir? Araba alacaksın, bir şey alacaksın. Ya şimdi onunla alakalı tahmin, zan yürütebilirsin. Ya ben bu arabayı alacağım ama acaba bana sıkıntı olur mu? Tahmin et, zannediyorum. Sıkıntı olur mu olmaz mı? Mesela bir şey yiyeceksin. Ya bu benim mideme dokunur mu dokunmaz mı? Bunlar mübah. Bunlarda bir şey yok. Yani zan derken illaki her şeyde böyle suizan olarak anlamayın. Ya Müslüman Müslümana karşı her zaman hüsnü zanla bulunacak. Yanında atıyorum açık bir bayan görse bile, bak açık bir bayan görse bile kötü düşünme kardeşim. Ne olursa olsun ya. Hiçbir şey yapmıyorsan Allah hidayet versin de ya. Allah selamet versin. Ne olursa olsun. Senin ona o duan sebebiyle Allah Celle Celaluhu onlara hidayet verir. Bununla alakalı çok şeyler anlattık. Girersem konu uzar.